Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Instagram'da daha önce beğenmiş olduğumuz gönderileri görmek ve bu beğenileri, beğenileri kaldırmak için neler yapmamız gerektiğini göreceğiz. Umarım işinize yarar. Bunun için arkadaşlar telefonunuzdan Instagram uygulamasına girin. Ardından sağ alt köşede kendi profilinize gidin. Ardından sağ üst köşede üç çizgiye tıklayın. Burada ayarlar sekmesine tıklayın. Buradan arkadaşlar hesap seçeneği var. Buraya tıklayın. Şöyle aşağıya doğru indiğinizde beğendiğin gönderiler var. Burada görmüş olduğunuz gibi. Buraya tıklayın arkadaşlar. Burada ben geçici olarak beğendim. üç tane video var. Bunları arkadaşlar üzerine tıkladığınızda zaten sizin beğendiğiniz şurada çıkacak. İsterseniz beğenmenizi kaldırabilirsiniz. Evet, tekrarlayacak olursak, olursak Instagram'a girdik. Sağ alt köşeden kendi profilimizde üstten üç çizgiye ayarlar, ardından hesap, biraz aşağıda beğendiğin gönderiler seçeneğine tıklayın ve burada sizin daha önce beğenmiş olduğunuz videolar ve fotoğraflar görünecektir arkadaşlar. Evet, bu videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.